Pisiş. Bak aa. Ya ya. Heybetli herif yattı. Yerlerde yuvarlanıyor.
Annesinin kuzusu. Annesinin kuzusu.
Hı? Yap desen yapmaz ha.
Annesinin aslan parçası. Öpücük ver anneye.
Aa sana öpücük.
Öpücük ver anneye.
Isır ısır Pusat.
Çok yaşa annem, iyi yaşa annem, çok yaşa annem. Çok yaşa annem. Benim sana gücüm yeter mi? Benim sana gücüm yeter mi? Bırak beni, bırak.
<laughs> Sen bunu şeye at. Neydi o şey? Silivri'dekine. Oğlan. Görsün.
Bırak. Oh. Annesinin koca oğlanı bu. Annesinin koca oğlanı bu.
Evet. Pusat annesini güreşe davet etti. Pusat annesini yenmeye çalışıyor. Oo, aferin sana Pusat. Hadi haydi haydi haydi. Çek çek çek. Sürükle yerde Pusat hadi. Yere düşür. Nasıl da tuttu bırakmıyor kız.
Bırak. Bırak. Nasıl silkeliyor beni ya?
Oh. Ha?